Eğitimlerin toplumsal davranış değişikliği oluşturması amacıyla ise İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil
Öyle mi? O zaman dönüşte ekiple tam kadro orada da çekilelim. Burada şimdi mutlaka eşlerini ne yapar ne yapar getirirdi ama.
Sülalesi de akredite olmuş ilk arama kurtarma ilçe belediyesi olarak.
Öyle oldu ya.
Evet, yazdık efendim, onların hepsi şeyimizde.
Beyefendi nasılsınız?
Arkadaşlar biraz.
Yangın tahliye tatbikatları, deprem anı tatbikatları ve TAMP tatbikatı, bir ulusal düzey TAMP tatbikatı, bir uluslararası düzey arama ve
23. yıl dönümünde gündemimiz depremdi. Bu vesileyle 17 Ağustos depreminde yaşamını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Aziz hatıralarını saygıyla yad ediyorum. Kıymetli misafirler,
16 Ağustos'un 17 Ağustos'a devrolacağı bir günü yaşıyoruz. 18.373 vatandaşımızın hayatını kaybettiği, hepimizin, insanların epey bir zaman dilimi bunun travmasından kurtulamadığı, her sallantıyı kendilerine ait bir korku olarak yaşadıkları ve uzun yıllar boyunca da bu tedirginliği, bu endişeyi üzerinden atamadıkları, bütün ülkemizi derinden sarsan, yakınların kaybedildiği ve herkesin eline böğrüne koyduğu bir acının seneyi devriyesindeyiz. Öncelikle tekrar ülkemize 17 Ağustos 1999'da yaşadığı deprem münasebetiyle geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Orada kaybettiklerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralananlara eğer yaşıyorlarsa sıhhat ve selamet diliyorum. Ve o depremi geçiren bütün vatandaşlarımıza tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Yine Denizli'den benim de arkadaşım Pamukkale Belediyesi Arama Kurtarma Ekibi PAKUT aramızda.
Bugün hakikaten memleketimizin birçok noktasından, birçok yöresinden birçok bu eğitimleri almış ve bu akreditasyona hak kazanmış hem derneklerimiz, hem belediyelerimiz, hem de arama kurtarma ekiplerimiz var, kurumlarımız var. Evet, her birine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Son olarak aziz milletimize bir çağrıda, daha doğrusu bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Biz depremi unutabiliriz ama deprem bizi unutmaz.
Evet, yetkililerini de sahneye davet ediyoruz. Pakut'un. Ediyoruz efendim. Teşekkür ediyoruz. Başarılar.
Evet, şu anda İstanbul'dayız. İstanbul'da çok hayırlı bir iş için bulunuyoruz. Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun liderliğinde ve önderliğinde başlatılmış olan bir sivil farkındalık, bir kurumsal farkındalık etkinliğinin, eyleminin açıkçası meyvelerinin toplandığı bir gündeyiz. Evet, İstanbul'da AFAD'la birlikte gerçekleştirilen bir sertifika töreni burası. Burada ülkemizin bir gerçeği olan çeşitli afetler konusunda maalesef memleket olarak yaşadığımız bir takım sıkıntıları bertaraf etmede ekipler olarak yardımcı olacak bir takım ekiplerin sertifika törenleri verildi.
AFAD gönüllüsü olmak aslında çok kolay. AFAD gönüllüsü olabilirsiniz siz de hala eğer olmadıysanız. E-Devlet üzerinden AFAD gönüllüsü olabiliyorsunuz.
Bizim açımızdan da önemli, gururlu bir gündü.
E-Devlet'ten başvuru yapabiliyorsunuz.
Çünkü Ege bölgesinde bir belediye olarak bu sertifikaya sahip olan, yani AFAD'la işbirliği içerisinde afetlere erken müdahale konusunda kurulmuş olan ekip konusunda ve sertifika almış bir ekip konusunda belediyeler içerisinde Ege bölgesinde bir ilk olmuş olduk.
Ve 6 online eğitimini tamamladıktan sonra yine hak kazanıyorlar, AFAD gönüllüsü oluyorlar. Eğer hala olmayanlar varsa E-Devlet üzerinden en kısa sürede başvuralım ve biz de AFAD gönüllüsü olalım.
Elbette ki itfaiye gibi kuruluşlarımız zaten bu amaçla yetiştirilmiş ve eğitilmiş kuruluşlarımız hariç tutuyorum.
Tebrik ediyoruz. Evet, ilk bölümüydü AFAD gönüllülerimizin ilk bölümüydü.
Onların hepsinin başımızın üstünde yeri var. Ancak yerel yönetim olarak bizim şu anda almış olduğumuz bu sertifika gerçekten çok önemliydi.
Şimdi ikinci bölümü davet edeceğiz.
Belediyemizin bünyesinde 27 arkadaşımız da uzun bir sürecin sonunda bu noktaya gelebildik.
Kartal, Çatalca, Silivri, Tuzla, Güngören, Pendik, Sancaktepe, Beylikdüzü, Üsküdar, Bakırköy, Sultangazi, Şişli ve Beyoğlu'da AFAD gönüllülerimiz kimlik belgelerini aldılar.
Şu anda memur arkadaşlarımızdan ekibimizin içerisinde arkadaşlarımız bulunuyor. Sözleşmeli personelimizden arkadaşlarımız bulunuyor. Yine işçi personelimizden arkadaşlarımız bulunuyor.
2 yıl önce kurmuştuk Pamukkale Arama Kurtarmayı, kısa adıyla PAKUT'u. 2 yıl boyunca da birçok alanda, 17-18 farklı alanda çeşitli eğitimler alındı. Bu eğitimlerin neticesinde de artık arkadaşlarımız profesyonel arama ve kurtarma ekibi haline dönüştüler. Pamukkale ilçemiz özellikle merkezinde yüz binlerce insanı barındıran bir ilçedir. Eski bir ilçemizdir. Binalar da tabiatıyla eski binalar da mevcuttur. O yüzden bizim özellikle Pamukkale merkezinde böylesine bir ekibe sahip olmamız gerçekten çok önemliydi. Tabii ki sadece Pamukkale Belediyesi olarak bizim kendi bir pakutumuz yok.
AFAD gönüllülerimizi tebrik ediyoruz.
Bunun haricinde farklı sivil toplum kuruluşlarımızın da arama kurtarma ekipleri var. Şu anda da bu törende o farklı sivil toplum kuruluşlarımızdan Hayrat Vakfı'nın töreni de gerçekleştirilmiş oldu. Ancak maalesef ki şu an itibariyle ülkemizde bu hususun çok ciddi şekilde yaygın olamadığını da fark ediyoruz, görüyoruz. Çünkü henüz şu an itibariyle 50'ye yakın ya da 50'nin hemen üzerinde bir kuruluşa bu sertifika töreni gerçekleştirilebildi. Dolayısıyla henüz yolun çok çok başındayız diyoruz ve bu yolun çok başındayken Pamukkale Belediyesi olarak hızlı bir refleks gösterip böylesine bir çalışmayı gösterdiğimiz, icra ettiğimiz için gerçekten çok mutluyum. Ekip arkadaşlarımla da gurur duyuyorum. İnşallah bundan sonraki aşamamızda Rabbim göstermesin hiçbir zaman, afetlerle bizleri imtihan etmesin, sınamasın. Gerçekten çok zor. Şu anda da 17 Ağustos depreminin de yıl dönümündeyiz.
Bir hatırlatmada daha bulunmak istiyoruz.
Bizim de Pakutumuz 17 Ağustos'ta kurulmuştu.
Tüm konuklarımız, değerli konuklarımızı, evet,
Bu konuda da bir farkındalık olsun diye. Ama ülkemiz o geçmişteki o afetlerden gerekli dersleri çıkardı ve şu an itibariyle olabildiğince hazır bir şekilde hem önleyici hizmetler noktasında hem de afet yaşandıktan sonrasında da afetin olumsuzluklarını temizleme noktasında gerekli hazırlıklarını ve eğitimlerini çok ciddiyetle veriyor.
organizasyon müdürümüzü de yemeğe davet edeceğiz. Sahnede çok teşekkür ediyoruz gönüllülerimize.
Allah razı olsun hepsinden de. Gerek AFAD'dan, gerek İçişleri Bakanlığımızdan, Sayın Cumhurbaşkanımızdan, elbette ki kurumumuzdaki çok kıymetli personelimizden Allah razı olsun diyorum. Hepsine yürekten teşekkür ediyorum. İnşallah bu çalışmanın ilerleyen aşamalarında da biz bu çalışmamızı ilçemizin mahallelerinde oluşturacağımız gönüllü PAKUT gönüllüleriyle karşılaşabileceğimiz bir takım sorunlara karşı şimdiden tedbirlerimizi alıp halkımızı bir kriz ortamı oluştuğunda, bir afet ortamı oluştuğunda o krizde hemen ön plana çıkacak ve halkımızı yönlendirebilecek, sevk ve kanalize edebilecek ekipleri de oluşturmak istiyoruz.
Şimdi ikinci bölümdeki gönüllülerimiz var. Çatalca, Silivri, Tuzla, Güngören, Pendik, Sancaktepe, Beylikdüzü, Üsküdar, Bakırköy, Sultangazi, Şişli ve Beyoğlu ilçelerimiz var. Buyurun.
Yani biz de henüz yolun çok başındayız ama gördüğümüz kadarıyla da epeyce bir mesafede kat etmiş durumdayız. Çünkü 2 yıl boyunca eğitim almak suretiyle bugünlere gelindi. Sadece Bir takım kıyafetler giydirmek suretiyle biz arama kurtarma ekibi olduk diyemiyoruz. O yüzden vatandaşlarımızı da gerek AFAD'ın internet sitelerinden bu hususta bilgilenmeye, gerekse de belediyemize bizzat gelerek bu ekiplerin bir parçası nasıl olunur bunu öğrenmeye, yeri ve zamanı geldiğinde de ben de varım, hem de bilinçli bir şekilde varım, hem de eğitilmiş bir şekilde varım diyebilmeye davet ediyorum.
AFAD gönüllülerimiz Çatalca ilçemizden, Silivri, Tuzla ilçemizden, Güngören, Pendik, Sancaktepe, Beylikdüzü, Üsküdar, Bakırköy, Sultangazi, Şişli ve Beyoğlu ilçelerinden kimliklenmelerini alıyorlar.
Bu vesileyle Rabbim hem ülkemizi, hem dünyamızı, hem de ilçemizi her türlü afatlardan muhafaza eylesin diyorum.
AFAD gönüllüsü olmaya davet ediyoruz sizleri.
Ama burada olmadan önce insanlara farkındalık çalışmasına imza atan bir ekip olarak da görmek istiyoruz. Şimdi hemen dönüş yolculuğundan itibaren kriz anında, başımıza bir olay geldiğinde, bir kriz anında kimlerle irtibata geçeceğimizin bilgisi aslında kendi belediyemizde mevcut. Her mahallede bu...
İlk geldiğimde 6-5 yönetmeni olarak işe başladım. Sizin işinizden dolayı hakimsiniz.
Evet. Allah razı olsun. Her yerde varsınız yani. Rabbim nazardan.